Ağır ağır beyler, ağır.
Notalarda olsun size. Do re mi şarkısı.
Rock versiyonunu yaptık. Önce normal versiyonunu yapalım ekiple birlikte.
Yetim annesiyim. Onları büyüğümü sünnet ettirmiştim. Küçüğümü ettiremedim. Babalarıyla da düğün yapacaktık. Babaları rahmetli oldu. Kanserden kaybettim. Küçüğü sünnet ettirirken dedim ikisinin düğünü bir olsun. İçimde kalmasın. Böyle geldik. Sünnet ettireceğiz inşallah. Biri 5 yaşında, biri 7 yaşında.
Peki nasıl buldunuz bu organizasyonu?
Çok güzel, harika. Harika. Aa, çok güzel.
İşte gelmişler. Neydi giriş kapısında balon gibi. Ben onu silah çevirdim. Patlamış mısır, pilav, ayran gibi bir şeyler. Arkada herkes bağırıyor, şarkı söylüyor.
Oynuyor, eğleniyorlar. Çok iyi olmuş. Ben çok teşekkür ediyorum. Yani <laughs> mutluyuz yani. Nasip bu şekilde oldu. Çok teşekkür ediyorum ben.
Hepimizin hayali olan Kızıl Elmayla büyük ve güçlü Türkiye sevdamız güçleniyor. Allah hepinizden razı olsun. Bugüne kadar Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmadınız ve hep birlikte bugünlere geldik. İnanıyorum ki şu birkaç yıldır bir sıkıntı var ekonomide. Onu da biz düzelteceğiz. Şimdi terör bitiyor. Damarda terör yok. Petrol var. Aybüke öğretmenin ismiyle artık petrole kavuştuk. Doğalgaza kavuştuk. Allah'ın izniyle zengin bir Türkiye var önümüzde. Şimdi evlatlarımızın bu töreninde sizlere sadece şunu söylüyorum. Allah birliğimizi daim etsin. Bu cennet vatanda ay yıldızı bayrağımızın altında güçlü bir şekilde bir ve beraber kardeşçe yaşamayı bizlere nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnanıyorum ki 7 Mayıs'ta Pazar günü hep birlikte Atatürk Havalimanı'nda buluşacağız Millet Bahçesi'nde. Ve daha sonra 14 Mayıs'ta başlasın Türkiye Yüzyılı Recep Tayyip Erdoğan diyeceğiz. Ve hep birlikte Türkiye başlasın Türkiye Yüzyılı yarın değil hemen şimdi diyoruz. Var mıyız? Şimdi çocuklar söz sizde. Hazır mısınız? Sizden çok güçlü bir ses istiyorum. Ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Hazır mıyız? Var olsun bayrağımız.
Daha güçlü hep birlikte. Var olsun bayrağımız, var olsun vatanımız. Anlamlı bir tören. Bazı hakikatleri söylemek gerekiyor. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, siyasi görüşümüz ne olursa olsun ama aile bizim toplumumuzun temeli. Maalesef ve maalesef Türkiye'mizde, bu cennet vatanda, şehit kanıyla sulanmış bu vatanda kadının kadınla evlenmesini, erkeğin erkekle evlenmesine imkan sağlamak için mücadele edenler var. Aile yapımızı bozmak isteyenlere inanıyorum ki sizler gereken yerde gerekli cevabı vereceksiniz.